Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yapışkanlı kağıt nasıl yapıştırılır onu göstereceğim. Ee, masamızı göstereyim hemen. Ee, masa demeyelim artık. Çekmeceli dolabımız. Ee, görmüş olduğunuz gibi üzerinde lekeler var ve bunlar e, şu anda boyanın kalkmasından dolayı oluşan şeyler. Şimdi e, ben bunun için e, yapışkanlı kağıt aldım. E, görmüş olduğunuz gibi rengi beyaz. Metresi altı lira. üç metre aldım. on sekiz lira. Bizim ihtiyacımız olan şeyler nelerdir? Ee, şimdi eğer böyle ölçüsünü alamayan varsa metreye ihtiyacımız var. Metre ile buranın ölçüsünü alıp kağıdın boyunu o şekilde kesebiliriz. Yine ihtiyacımız olan maket bıçağı veya e, şöyle hemen burada elimizin altında bir makasımız daha var. Makasımızı da aldık. E, ihtiyacımız olan şeyler bunlar. Öncelikle dikkat etmemiz gereken, ölçüyü aldıktan sonra e, şu görmüş olduğunuz e, alana da fazlaca kağıt bırakmak. Dikkat etmek gereken de nedir diye soracak olursanız, mesela bunun, bu kapağın açılma e, şekli. Eğer kağıdı yapıştırdığımız zaman açılacak mı açılmayacak mı, buna da dikkat edersek çok güzel olur. Üstünü kapladıktan sonra e, bu şekilde şuradaki lekeleri de kapatma amacıyla yine burayı da e, kapatabiliriz, kaplayabiliriz. Onun için de e, şu kadar, yani buranın ölçüsü kadar fazla bırakıp daha sonra e, şuraları bu şekilde maket bıçağıyla veya makasla keserek e, bu şekilde şeklini verdirebiliriz. Şimdi hemen e, geçelim. Evet arkadaşlar, belirtmiş olduğumuz gibi ölçümüzü almak için e, yapışkanlı kağıdımızı e, dolabımızın üstüne bu şekilde e, yatırdık ve e, makasla bu şekilde iz bıraktık. Şimdi e, tamamıyla kesimini yaptıktan sonra yapıştırma işlemine de geçeceğiz. Kesme işleminde e, hemen böyle koyduktan sonra maket bıçağıyla yaparsak daha düzgün, e, çabuk kesildiği için daha düzgün bir e, kağıt ortaya çıkar. Buna da dikkat edersek çok güzel olur. Evet arkadaşlar, ölçümüzü almış bulunmaktayız. Şu anda e, aynı yara bandının altındaki şeyi nasıl kaldırıyorsak veya e, hastanelerde kullanılan e, yapışkanlı bantlar var. Yara bandı gibi fileli. Aynı öyle bir altlığı var. Onu söktükten sonra şeyimiz hazır. E, yapışkanlı kağıdımız. Hemen sökelim. Evet, şöyle göstereyim hemen. E, görmüş olduğunuz gibi buradan tutup e, ayırabiliriz. Yalnız hepsini bir anda açarsak e, kağıdımız muhtemelen bir yerlere yapışacaktır. O yüzden ne taraftan başlıyorsak önce o tarafı yapıştırmaya başlamamız gerekir. Biz e, bu taraftan başlayacağız. E, ayarlamayı yapacağız. Önü, arkası, uzunluğu, sağı, solu. Ondan sonra yapıştırmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, başladık. Yalnız e, buralarda hava kalmamasını sağlamamız lazım. Eğer hava kalırsa da onları da e, toplu iğne ile e, bu şekilde e, havanın olduğu yeri patlatarak e, havayı dışarı doğru bırakabiliriz. Eğer bırakmazsak kötü bir görüntü oluşur. Biraz sonra tekrar devam edelim. Ben şimdi bunu elimle sağ tarafa doğru e, çektiriyorum hava kalmaması için. E, eğer siz daha kolay bir şey isterseniz kredi kartı ve benzeri bir şeyle bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir elinizle buradan bu şekilde yapıp diğer elinizle aşağıdan bunu da sağ tarafa doğru çekerseniz çok güzel bir sonuç elde edersiniz. Evet arkadaşlar, şu anda işlemimiz tamam. Ama masamızın, yani dolabımızın önceden kalan üstündeki şişkinlikler var. Onlardan dolayı bu izler kaybolmuyor. İşte burayı mesela e, maket bıçağıyla kesmeye başladım. Fazlalığını aldıktan sonra sadece burası kalacak. Arkadaşlar bu köşeye dikkat etmeniz lazım. Ben bunu kaçırdım. Buraya inşallah yama yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, e, şu anda biraz önce yama yapacağımız yeri göstermiştim. E, burayı biraz elim ağır olduğu için yırtmıştım. E, bu ölçüde bir yapışkanlı kağıt kesiyoruz. Daha sonra üst tarafı sıfırladıktan sonra alt tarafa fazlalık bırakabiliriz. Bunları maket bıçağıyla şimdi alacağız ve burası da tamamen bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Ee, buralarda hava yok. Ee, bu görmüş olduğunuz buradaki tahtanın çatlayıp yukarıya doğru kabarmasından oluşan bir e, fazlalık. Elimizden geldiğince güzel yapmaya çalıştık. Mesela bu şu an e, dolabın kendi renginin kalkmasından dolayı oluşan siyah renk. Siz bunu e, isterseniz başka bir renk yapabilirsiniz. Biz eğer bunu çiçekli böcekli bir renk yapmış olsaydık, sarı, turuncu ve benzeri, kırmızı, bu şekilde kirler belli olmazdı. Biz bunu beyaz yaptığımız için kirler belli oluyor. Gönül isterdi ki mermer desenli bir yapışkanlı kağıt bulabilmek ama maalesef bulamadık. Onun yerine de böyle bir e, beyaz kağıdı seçtik ve bu şekilde montajını da yaptık. Yine buralarda birazcık e, fazlalıklar var. Bunları da bu şekilde tırnağımızla düzeltebildiğimiz kadar düzeltebiliriz. Yine burada da var. Evet. Arkadaşlar durum bu. Ee, bundan ötesi <laughs> biraz daha olmuyor. Kendinize iyi bakın. İnşallah faydalı olmuştur.